Değerli dava arkadaşlarım, İYİ Parti iktidarında
Milletvekili listelerinin YSK'ya verilmesinin ardından İYİ Parti'de karşıt görüşler dikkat çekiyor. O isimlerden biri de Aytun Çıray. Çıray önce milletvekili adaylığından çekildi. Sonra da sosyal medya hesabından İYİ Parti'nin baraj altında kalacağına yönelik paylaşımlarda bulundu. Çıray o paylaşımlarına yenilerini ekledi. Kendisine sorulan anketlerde nasıl bir değişim var sorusuna çok düştük toparlayamıyoruz yanıtını verdi. Nedeni olarak da Akşener'in masadan kalkıp yeniden dönmesi ve liste süreçlerini işaret etti. Aytun Çıray'a İYİ Parti Grup Başkan Vekili Müsavat Dervişoğlu sosyal medya hesabından cevap verdi. Musibet dedi. Dervişoğlu en başından beri sadece problem oldun. Ayrıca sen kimsin ki İYİ Parti'ye zarar verebilesin ifadelerini kullandı.
Değerli dava arkadaşlarım, İYİ Parti iktidarında.
Çıray ise Dervişoğlu'na doğrudan yanıt vermedi. Ancak sosyal medya hesabından yeni paylaşımlar yaptı. Çıray, ne olacağı belli olmayan bir partiye milletvekili olarak pazarlıksız geldim. Ne vefasızmışsınız ki 5 yıldır verdiğim emekler yerine yanlışları savunuyorsunuz dedi.